Nazara geldim galiba.
Sanki buzda dansa gelmiş gibi. Hoş geldiniz. Ne güzel kaydınız öyle.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Nerelisiniz Cerem Hanım?
İzmirliyim.
İzmirli, kesin İzmirli.
Evet.
<laughs> Mısır'ın var mı peki sizde?
Nasıl?
Ya, Cerem Hanım, diyorum ki kimle geldiniz?
Tek başıma.
Korkmadınız mı?
Hayır hiç.
Yaş kaç?
24.
24. Böyle tek başınıza gidip geliyor musunuz böyle bazı yer?
Arada.
Arada.
Evet.
Meslek ne?
Öğrenciyim. Bu sene mezun oluyorum yani. Cuma günü kep törenim var.
Hadi.
Evet.
Ah biz de burada Naci Bey'in kepterenini yapacağız ama işte hayırlısıyla. Hayır. Onun için buradayız. Ne bitiriyorsunuz? Hangi okul?
Ege Üniversitesi Konservatuar.
Aa, hangi bölüm?
Halk oyunları.
Halk oyunları.
Evet.
Aa, ne enteresan.
Dans ediyorum.
Var mı böyle dokuzlu bilir misiniz?
Bilmez miyim?
Antep dokuzlu nasıldı? Bir tek biz onu öğrenmiştik ama ondan sonra o ders kalktı.
Şöyle.
Nasıldı? 1, 2, 3.
1, 2.
Öyle miydi?
Omuzdan. Omuzundan. Koş, koş.
Ay! Ay kurban olsunlar. Mavilerimiz de bak takım olduk ayol.
Evet. Çok uyumlu.
Oh canım benim canım. Ben bayılırım böyle yarışmacılara. Böyle içten gönülden İzmirli yarışmacılar hep gelsin. Hep yarışmacılarımız İzmir'in bayılır. Evli misiniz?
Hayır.
Hadi.
Evet.
Ben de. Burada annenizin adı mı yazıyor?
Yok. Her dilde sen.
Hadi be, ne aşkmış he.
Ya.
Bitti mi?
Yok. Bitti.
İşte böyle her şey bitiyor. Zaman geliyor, bakıyorsun her şey birden bitiyor Cerem. Şimdi İzmir'e mi döneceksin?
Evet.
İnşallah paralı dönersin.
İnşallah.
Ve alkışlarla Cerem'i alıyoruz. Eyvah düşüyorum, Cerem için başlıyor.